Merhaba arkadaşlar. Bu sabah bu haberi gördüm. Tüylerim diken oldu. Çünkü geçmişte bu alanda kötü anılarım var. Ee, ben Mersin'de yaşarken Avrupa'da benim dışarıya çıktığıma dair hiçbir kanıt yok. Ee, Avrupa'da kredi kartımdan harcama oldu. Aradım, iptal ettirdim kartı, itiraz ettim, itiraz dilekçesi verdim. Fakat e, tamam dedi, müşteri temsilcisine gittim. E, dilekçem iki ay geçti, para geçmedi, hesabıma bir daha gittim. E, dilekçe gelmemiş de, dediler merkezden. Müşteri temsilcisine dedim ki sen bunu vermedin mi? Verdin. Yani tanıyoruz. İş yaptığım, e, gidip geldiğim, beni tanıyan bir insan müşteri temsilcisi. Ondan sonra bir daha dilekçe verdik. Bu sefer yatar dedi. Geldim yine yatmadı. Üçüncüye gittim. Cevap geldi. İşte onu da oyaladılar. altı ay geçtiği için, kanuni süre dolduğu için istediğin yere itiraz et. Harcamaya itiraz süresi dolmuş. Şimdi bakın, Türkiye'de bir sürü insanın bilgisi çalındı. Vatan haini çok. Art niyetli çok. Yani herhangi bir kurumdaki e, yani bankaya gidiyorsun, ister istemez bilgilerimizi veriyoruz. Orada çalışan biri bilgilerimizi alıp satarsa bunun garantisini kim veriyor? Yani ben hala e, gazetelerde, haberlerde, şurada burada okuyoruz. Bir sürü insanın bilgileri çalınmış diye. E, bir sürü insan bu konuda mağdur. Yani ıslak imza olmadan kredi kartları çıkarılırsa bu çalınan bilgilerimizle e, kredi kartı gönderilir. Harcamalar olduktan sonra bize geldiğinde de itiraz ettiğimizde mahkemelerde sürünürüz. O itirazı yapmak için de e, yine para harcamak gerekiyor. Ne zaman sonuçlanacağı belli değil. E, ondan sonra o süreçte banka her şeyinize haciz koyar. Hayatımız alt üst olur. E, başka bir bankadan e, ek hesap ya ek hesaptan para çaldılar. İtiraz ettim. E, itiraz dilekçesi yazdım. Dediler ki bu şifreyle olmuş. E, kabul etmediler. Ben de şey yaptım. E, dilekçeyi verdim. Dilekçemin cevabını verin ki şikayet edeyim, avukata vereyim. Beş kere gittim, saatlerce orada bekledim. Merkezden diyor gelmiyor diyor. Onay gelmiyor diyor. Yani param benim hesabımdan nereye virman olmuş belli. Bunu bankanın takip etmesi gerekirken, peşine düşmesi gerekirken bu hırsızların bana diyor ki şifreyle yapılmış, suçlu sensin, paranı vermiyoruz. Ya kimi kime şikayet edeceksin? Şimdi diyecek ki sen internetten başvurmuşsun, kredi kartına harcamışsın. Sen harcamadığını nasıl ispatlayacaksın? Ya burada Binlerce, yüz binlerce mağdur duyar. Duyarlı bir vatandaş olarak bu kanunun çıkması yanlış. Yani bu virüs bahanesiyle bize her şeyi giydirmeyin. Artık yani insanlar intihar ediyor. İnsanlar bunaldı. Ondan sonra da niye kutuplaşma oluyor diye tırmalamayın yani. Bir insanlara sorun. Bu kanun çıksın istiyorlar mı? Arkadaşlar duyarlı olun. Bu kanun çıktığında, bilgileriniz çalındığında hayatınız alt üst olur. Mahvederler. Geleceğiniz meleceğiniz kalmaz. İşin yoksa hele bir de sizin diyelim kredi limitiniz yüksekse adam elli yüz bin liralık kredi çekti. Haberiniz olmadı. Harcadı ödemedi. Haberiniz olana kadar bir yıl olur. Mahkeme masrafı, avukatlık masrafı, haciz masrafı derken o üstüne üç yüz beş yüz bin lira olur. Bir memuru düşürün. Bunu evini satsa bunun altından kalkamaz. Allah ben itiraz ediyorum. Bu kanun çıkmasın. Siz de bu videoyu yayarsanız e, ya da kendiniz bir video çekin yayın. Yani ben gerçekten bu konularda duyarlılığımı ortaya koyuyorum. Fakat beş buçuk atıyorum. Ee, onun için bu bir kişilik yapılacak bir iş değil. Bu herkesi ilgilendiren bir mesele. Sizi de ilgilendiren düşünüyorsa herkes tepkisini göstersin. Bu, bu kanun çıkmasın. Bu kanun çıkarsa e, insanların, e, gariban insanların, bilgileri çalınan insanların geleceği mahvolur. Ben böyle düşünüyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.